Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde karma okumalar kısmına örnekler üzerinden devam edeceğiz inşallah. Ben okumaya geçiyorum. Siz de arkamdan lütfen tekrar edin sesli bir şekilde. Zeyyenne semâ'ed dünya. Zeyye, evet, iki tane harfin de harekesi şeddeli. Zeyyennes, hatta üç tane. Zeyyenne semâ'ed dünya ve huvel azizül gafuru ve huvel azizül gafuru qalilen ma teşkurune qalilen ma teşkurune ve huvel latiful habiru ve huvel latiful habiru anin nebe'il azimi anin nebe'il azimi. Elif'i burada görüyorsunuz, küçük elif. Gözden kaçmasın. İn küntüm sadikine Rabbis semavati vel ardı Rabbis semavati vel ardı inne lil, evet ikisi de lam, lil inne lil müttakine mefazen fi suhufin mükerrametin fi suhufin mükerrametin zâlikel yevmül hakku innel ebrara lefi na'imin innel ebrara lefi na'imin ve izel cennetu üzlifet ve izel cennetu üzlifet innellezîne âmenû vel kameri izetteseka zâlikel fevzül kebiru min tahtihel enhâru min tahtihel, ha kalın, h ince, tahtihel enhâru fi levhin mahfuzin, zin kalın ve peltek. Zül arşil mecidü zül arşil mecidü innehu, h'yi uzatıyorum çünkü kendinden önce gelen harf harekeli. İnnehu ya'lemül cehra ve ma yakhfa.
İnnehu ya'lemul cehra ve ma yakhfa. Sebbi hisme rabbike. Sebbi hisme rabbike ve zekerasme rabbihi. Ve zekerasme rabbihi. Yine h'yi uzatıyorum çünkü kendinden önce gelen harf harekeli. Gad, D'ye dikkat, T sesi çıkmasın. Gad efleha men tezekka. Gad efleha men tezekka. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Siz en azından bir defa olsun tekrar edip diğer derse öyle geçin. Diğer derste görüşmek üzere.